Mehtap.
Bu çiçekler sana.
Mehtap.
İzle.
Bu film sana.
Mehtap.
Merhaba.
Naber?
Orada mısın?
Bir şey söyleyelim mi?
Mehtap Harun'la evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Oley!
Mehtap Harun'la nice mutlu yıllara.
Nice mutlu yıllara.
Mehtap Harun'la evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Kutlu olsun yıl dönümünüz.
Mehtap ve Harun.
Bugün sizin yıl dönümünüz.
Ne mutlu size. Ne mutlu sevginize.
Mehtap, Harun seni seviyor.
O seni seviyor. O seni seviyor.
Gelip kalbime kondu. Ömrüm kışlar gibiydi. Sonsuz bir bahar oldu.
Mehtap, Harun seni çok seviyor.
O seni çok seviyor. Senle yeniden doğdu.
Mehtap, Harun seni seviyor.
O seni çok seviyor.
Mehtap, Harun sana aşık.
Mehtap, Harun seni seviyor.
O seni seviyor. Çok seviyor.
Mehtap, Harun sana çok aşık.
Çok aşık.
Çok.
Ama seviyor.
Çok.
Mehtap, Harun sana aşık, aşık, aşık.
Vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen
Mehtap, Harun seni öyle çok seviyor ki.
Ay biz bile kıskandık valla.
Yükünü yasalar payıma.
İşte tam bu kadar.
İşte bu kadar seviyor.
Mehtap, Harun seni dünyalar kadar seviyor.
Vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen yüreğimden tut.
Mehtap ve Harun.
Sizinki efsane bir aşk.
Sizinki güçlü bir aşk.
Sizinki.
Kutsal bir aşk olacak.
Mehtap ve Harun.
Harika bir aşkınız var.
Tıpkı Aslı ile Kerem gibi.
Tıpkı Romeo ve Juliet gibi.
Herkes günaha batmış.
Yani bizim gibi.
Sorsan adı hayatmış. Hala yalansız masum. Bir tek gözlerin kalmış.
Mehtap Harun'un sana olan sevgisi senin sandığın kadar değil.
Esmer bir akşam
İşte aşk dediğin böyle olmalı.
Mehtap.
İyi ki aramızdasın ya.
Mehtap.
İyi ki varsın.
Benden çaldıkları unut dedikleri, kaybettiğim kaderi buldum. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen ellerimden tut. Dünyanın yükünü yasalar payıma, dost düşman bir olup çıksa da yoluma, vazgeçmem senden yine de ben aşkla yürürüm ateşe. Yeter ki sen
Çok uzun yıllar.
Çok yaşa Mehtap, çok yaşa Harun.
Bele 100 yaşına kadar yaşayın.
Sağlıklı.
Güçlü.
Huzurlu.
Uzun ömürleriniz olsun yavrularım.
Mehtap Harun'la her şey çok güzel olacak.
Mehtap Harun'la her şey o kadar güzel olacak ki.
Mutluluktan havaya uçacaksın.
İşte böyle.
İşte böyle.
Kalbin küt.
Cute. Atacak.
Mehtap Harun'la.
Ne kadar da mutlusunuz.
Darısı başımıza inşallah.
Amin.
Mehtap Harun'la.
Hayatınız bolluk içinde olsun.
Çok mutlu olun emi. Hemen.
Mutlu olun.
Türkiye size mutluluklar diliyor.
Mehtap Harun'la el ele.
Göz göze ve sonsuza dek. Belki bir bardak suda.
Belki de koskocaman bir okyanusta.
Seninle ölmek. Seninle gömülmek.
Ve yeniden.
Kim yeter
Seninle dirilmek istiyorum.
Aşkımız sonsuz.
Mehtap.
Çok şanslısın be anam.
O seninle yaşlanmak istiyor.
Mehtap.
Sen bizim
bir tanemizsin.
Mehtap sen Harun için.
Ekmek gibi.
Su gibi.
Tertemiz bir şeysin.
Mehtap sen harika bir insansın.
Senin tertemiz bir kalbin var Mehtap.
Mehtap, Harun'un yüreğisin.
Mehtap sen Harun'un gökkuşağısın.
Mehtap Harun'un gökyüzüsün.
Mehtap sen Harun'un nefesisin.
Mehtap.
Sen güçlüsün.
Güvenilirsin.
Anlayışlısın.
Eğlencelisin.
Romantiksin.
Çok tatlısın.
Mehtap.
Sen ne kadar güzel bir kızsın öyle ya. Maşallah maşallah.
Olur mu?
Mehtap Harun gibisini bulamazsın.
Onun değerini bil.
Kıymetini bil.
Mehtap yakala bu Harun'un kalbi.
Günler görürken ben hep ıslandım.
Mehtap şimdi kalk ve Harun'a kocaman bir öpücük gönder.
Çünkü o çok tatlı.
Pamuk gibi.
Oh mis gibi.
Lokum gibi.
Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma çıkıverdin. Afalladım sen.
Mehtap bu şarkı senin için.
Bir yanar bir coşar bu gönül, avucumda aşk. Sen bahçenin en güzel goncası, gel yanıma yat. Kaçırır gözlerini kalbine çağırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep gülüşün, bakışın, oynayışın.
Türkiye de seni çok seviyor Mehtap.
Benimki geliyor, o da biliyor,
Mehtap bizi unutma.
Bye bye.
kalbimi yerden yere vuruyor. Ah bir gülüyor, of bir bakıyor, aklımı başımdan hemen alıyor. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor. Ah bir gülüyor, of bir bakıyor, bin kere öpsem de yetmiyor. Bu cesur, bu deli hallerin hepsi senden aşk. Gel resmin en güzel boyası, gel omzuma yat. Kaçırır gözlerini kalbine çağırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaştırıyor hep gülüşün, bakışın, oynayışın. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor. Ah bir gülüyor, of bir bakıyor, aklımı başımdan hemen alıyor. Benimki geliyor, o da biliyor, kalbimi yerden yere vuruyor.
İşte bu da mutlu son.
Ah bir gülüyor, of bir bakıyor, bin kere öpsem de yetmiyor. Kaçırır gözlerini kalbine çağırır, bayıla bayıla yandırırsın. Alıcı kuşlar gibi dolaş.